Merhabalar. Herkes kanalıma hoş geldi. Bugün sizlere canımız sıkılınca evde yapabileceğimiz aktivitelerden bahsedeceğim. Biz okullulardan bahsedeceğim. Eylül'e kadar çok vaktimiz var ve bunların hepsini yapabiliriz. Birincisiyle başlıyorum. Kıyafetlerinizle defile yapın. Eğlenceli olacaktır. Mesela hiç giymediğiniz, aldığınız, size küçük geldiğini düşündüğünüz kıyafetleriniz ee, gerçekten olmuyorsa ailenizden izin alarak, ailenizden, ailenizden birisi dikiş biliyorsa dikiş yaparak kıyafetinizi ufak bir cep torbasına çevirebilirsiniz. Ya da birazcık daha dikiş uygulayarak mini şirin bir çantaya da çevirebilirsiniz. İkincisi, evde garip inşaat, inşaatlar ne? Garip in, icatlar edin. Mesela keçeden çanta yapmıştım ben. Ya da ıı, garip garip şeyler. Mesela su şişesinden çiçek yapılabilir. Su şişesinden dövme bileklikler de yapılabilir böyle kolunuza. İyice ölçmeniz lazım ama bu birazcık garip olur, kötü olur sanırım. Yani icat yapmayı deneyebilirsiniz. Üçüncüsü, fotoğraflarınızla garip fotoğraflar elde etmeye çalışın. Uygulamalar arayın. Ya mesela ben e, bir selfie çekiyorum ve işte uygulamalarla güzelleştiriyorum selfie'yi. Mesela internette manzaralar falan mevcuttur. Arkasına eğer yapabiliyorsanız arkasına manzara kopyalayarak mesela İtalya'ya gidebilirsiniz. Ya da Eyfel Kulesi'nin tepesinde olabilirsiniz. Nasıl, çok güzel değil mi? dört. Yaptığınız inşaat, icatları deneyerek yeni icatlar e, yapmaya çalışabilirsiniz. Biraz garip oldu ama yani e, yeni icatlar. Böyle birazcık mango, mangoz ne? Mangoroz gibi. Neydi ismi? Hatırlamıyorum ismini şu an. İşte e, beş. Çocukluğunuza dönüp eski oyuncaklarınızla vakit geçirebilirsiniz. Ufak bir nostalji yaşayabilirsiniz. Altıncı. Meditasyon ya da yoga yapabilirsiniz. Sekizinci. Yemek yapabilirsiniz. Dokuzuncu. Karaoke yapabilirsiniz. Onuncu. Kitap okuyabilirsiniz. Ben hiç sevmem ama Getem'den filan e, sesli kitaplar bulunmakta. E, yedinci, ay, on birinci. Şiir yazabilirsiniz. On ikinci. Hikaye oluşturabilirsiniz. On üçüncü.
Hayaller kurup bu hayalleri kendi kendinize canlandırabilirsiniz. On dördüncü. Sevdiğiniz bir dizi ya da sevdiğiniz bir kahramanın taklitini yaparak o kişiye bürünmeye çalışabilirsiniz. Kıyafetlerinizle, makyaj malzemeleriniz varsa onlarla, garip garip eşyalarınızla o kişiye benzemeye çalışabilirsiniz. On dördüncü. Saç modelleri deneyebilirsiniz. On beşinci. Defile deneye, defile yapabilirsiniz. On altıncı. Uygulamalar keşfedebilirsiniz. Yeni uygulamalar. On yedinci. Benim gibi YouTube'dan video izleyebilirsiniz. On sekizinci. YouTube'a canınız sıkılınca ne yapabilirsiniz videosu çekebilirsiniz. On dokuzuncu. Dans edebilirsiniz. Yirminci. Özellikle bale dersini, ay, bale dansını öneriyorum. <laughs> Tabii ki de yirminci bu değil. Yirminci. Yoga ya da meditasyonunuzu balkonda yaparak daha güzel zaman geçirebilirsiniz. Yirmi birinci. Yeni, e, garip şeyler deneyebilirsiniz. Mesela hiç yapmadığınız fakat o kadar çok özendiğiniz bir şey varsa onu yapabilirsiniz. Yani mesela benim var mı diye düşüneyim bir. Ee, sanırım var ya. Evet. Balkonda masa kurup çay içmek isterdim. Kahve içmek. Ama bunu yapamayacağım çünkü masa yok evde. Ee, balkona kurabiliriz ama masa yok. <laughs> Haydi o zaman konumuza geri dönelim. yirmi ikinci sanırım, evet. Temizlik yapabilirsiniz. <laughs> Temizlik yapabilirsiniz. yirmi üçüncü. Hepsi burada ya da garip internet sitelerinden kıyafet, oyuncak, eşya, biblo ya da yani garip garip şeyler alacakmış gibi yapıp internet sitesini ziyaret edip sepeti ekle bölümüne kadar gidip eklemeyebilirsiniz. <laughs> Ne güzel olur değil mi? yirmi üçüncü. Simülasyon oyunları oynayabilirsiniz. Öyle olunca yani belki gerçekten de yapabileceğiniz meslek olduğunu ya da eğlenceli olduğunu düşünebilirsiniz. yirmi beşinci sanırım, değil mi? <laughs> İnternette bir sürü yemek tarifleri var. Onları yapabilirsiniz. yirmi altıncı. Aklımda çok güzel bir şey vardı fakat hatırlamıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum şu an. Aa, saç modellerini söylemiştim sanırım. Ee, yirmi altıncı neydi ya?
<laughs> Unuttum. Unuttum. Kanalınızda yeni videolar çekebilirsiniz. Evet. Ama mesela yeni uygulama tanıtımları. Canımız sıkıldığımızda ne yapabiliyoruz? Günlük rutinimiz gibi videolar çekebilirsiniz. Ya da yirmi yedinci fotoğraf kutuları, özel bölümler hazırlayabilirsiniz. Kendinize özel bölümler. yirmi sekizinci İnternetten yeni yeni oyunlar sipariş edip yeni oyunlar deneyebilirsiniz. Ama eğer aile, aile içerisindeyseniz bunu yapabilirsiniz. Aile içerisinde değilseniz de internetten oyunlar vardır. Yani e, yüz bir okey gibi, işte satranç gibi şeyler var kesinlikle internette yapabilirsiniz bunları. yirmi sekizinci Telefonunuza Angela'yı yükleyip arada sırada onunla konuşup geri silebilirsiniz. yirmi dokuzuncu Evinizi, odanızı ya da villada yaşıyorsunuz, bahçenizi yenileyebilirsiniz. Tabi villada <laughs> şu an yaşayabilecekleri bilmiyorum. Yani benim takipçim villada yaşayan bir takipçim yok sanırım, değil mi? Ee, otuzuncu sonuncu oluyor. otuzuncu olarak da e, internette böyle siteler var. Garip garip siteler mesela işte hmm, çok dolaşmak istediğiniz fakat dolaşamadığınız müzeler, ülkeler, turlar e, yapabilirsiniz internette. Muhteşem oluyor ve bir tane de bonus söyleyeyim. <laughs> Böyle etkinlik yapabilirsiniz. Kağıt kes, yapıştır gibi. Ya da işte um, düzenleme, çerçeve filan. Böyle bunların videoları çok var internette. Özellikle A yüz bir de çok var. Migros'ta da bakın şey var. Böyle konserler yapılıyor. İşte spor falan yapılıyor. Siz de spor yapabilirsiniz. İnternetten şarkı dinleyebilirsiniz. Ve bağıra çağıra şarkı söyleyip sesinizi geliştirebilirsiniz. Şan dersleri yapılmakta internette bence. Bakabilirsiniz onlara. Ve e, Cemil Yüksel kanalını izleyerek bilgilendirici şeyler görebilirsiniz. Ve sonuncu olarak <laughs> baya baya saydım yani, kırk olmuştur yani. Hmm, neydi ya? <laughs> Unuttum şu an. Ha, Instagram'da dolaşarak mesela Instagram'da bir şeyler yapıyorlar. Pinterest'te bir şeyler yapıyorlar. Siz de onlara bakarak bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz.